Merhaba değerli izleyiciler. Murat Gezici ile birlikteyiz. Gezici Araştırma Merkezi Başkanı ve aynı zamanda Murat Gezici'nin Uluslararası Güvenlik ve Stratejik Çalışmalar uzmanlığı da bulunuyor. Kendisiyle Türkiye'deki durumu konuşacağız ama en önemlisi şimdi geçtiğimiz hafta Z kuşağı hakkında bir kamuoyu araştırması yaptı Gezici Araştırma olarak. Tabii çok çarpıcı sonuçlar çıktı. Hakikaten insan öğrenince diyor ki ya ülkemiz nereye gidiyor? Bizim gençler acaba Türkiye'den kopuyorlar mı ruhen diye bir tablo var. İşte bunları konuşacağız Murat Gezici ile. Murat Bey merhabalar.
Merhaba, iyi yayınlar.
Teşekkür ederim katıldığınız için Bizim TV yayınına. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Bağımsız ve halkın sesi olmaya devam eden değerli bir isimsiniz. Türkiye'de en önemli gazetecilerin başında gelen bir isimsiniz ve ekranınızı da bizlere açmanızdan dolayı onur duyuyorum.
Çok teşekkürler. Sağ olasın Murat Bey. Çok teşekkürler. Şimdi önce Z kuşağı nedir? Yani Z kuşağı deyince kimleri kastediyoruz? Onu lütfen anlatalım mı kısaca? Tanımlayalım.
Tabii 2000 yılından sonra dünyaya gelen ve şu an ciddi anlamda bir nüfus yoğunluğu da oluşturan bir kitle. Yani 2000'den sonra doğanlara Z kuşağı diyoruz.
2000'den sonra doğanlara, yani en büyüğü 20 yaşında. 2020'deyiz.
Evet, AKP iktidarının çocukları aynı zamanda bunlar.
Evet, AKP iktidarı döneminde doğan çocuklarımız. Nedir Murat Bey, yaptığınız bu Z kuşağı araştırmasında sizi başlık yaptığınız konu nedir? Yani ne çıktı? Nasıl görüldü Z kuşağımız?
Evet, Z kuşağının 30 Haziran tarihinde yaptığımız bu çalışmada
30 Haziran, 30 Haziran,
30 Mayıs ve 1 Haziran tarihleri arasında 12 ilde yaklaşık 25 civarında ilçede halkla yüz yüze görüşen bir metotla bir çalışma yaptık.
30 Mayıs. Hı hı.
Bu araştırma Z kuşağının sosyolojilerini ve hayat bakışları, aynı zamanda siyasi davranışlarını gözlemek için bir danışma kurulumuz olan ve akademisyenlerden oluşan bir heyetle bir saha çalışması yürüttük.
Hı hı.
Ve bu araştırmada Z kuşağı Y ve X kuşaklarından çok farklı düşünüyorlar. Ve aynı zamanda ebeveynlerini etkileyebildikleri görülüyor.
Z kuşağının.
Evet, Z kuşağı Y ve X kuşaklarından farklı. Y kuşağı orta yaş, X kuşağı ise daha yaşlı, yani 45 yaş üstü kitlelere diyoruz.
He.
Mesela ben X kuşağıyım herhalde.
X kuşağı.
50 küsur yaşındayım. X kuşağıyım.
Evet, mesela ben de Y kuşağıyım ve 2000'den sonra doğanlar ise Z kuşağı.
Evet. Benim şimdi 2007 doğumlu oğlum var. O Z kuşağı.
Evet, doğru.
92 doğumlu kızım var. O da Y kuşağı.
Y kuşağı.
Evet, anlaşıldı.
Fakat Y kuşağının sonuna doğru doğanlar, işte 93, 94, 95, 98 kuşakları da Z kuşağına benzer davranışlar sergiliyor.
Hı hı.
Aslında birbirleriyle hemen hemen aynı. Bunun temel sebebi dijitalleşme ve onları daha farklı bir dünyaya bakış açısına doğru itiyor. Daha demokratlar.
Hı.
İsterseniz konulardan biraz bahsedebilirim. Z bizden ayıran özellikler nelerdir?
Önce Z kuşağında yaptığınız araştırmada bulduğunuz en çarpıcı bulgu nedir? Mesela geçtiğimiz günlerde basına yansıdığı kadarıyla dinle ilişkileri bu 2000'den sonra doğan çocuklarımızın, yani Z kuşağının dine bakışları nasıl?
Evet, en önemli başlıklardan bir tanesi Z kuşağının %28, yani %29'u hemen hemen kendisini dinsiz olarak tanımlıyor. Ve bu seçmenlerde, pardon, Z kuşağının %28, %29'u kendisini dinsiz olarak tanımlıyor Z kuşağının. Aynı zamanda %15'i de ibadet ediyor.
Hı hı.
Düzensiz bir şekilde de olsa namaz kıldığını ifade ediyor. %55'i ise normal yaşamını sürdürdüğünü, Allah'a inandığını fakat ibadet etmediğini söylüyor. Hemen hemen neredeyse 85'lik bir kitle hiçbir şekilde ibadet yerine getirmiyor Z kuşağında.
Hı hı.
Bu çok önemli. AK Parti iktidarı siyasal İslamcılığı, siyasal İslam'ı en aktif şekilde uygulayan önemli siyasi partilerin başında geliyor.
Ki dindar nesil yetiştirme hedefi de var AKP'nin.
Ve evet, tek nesil ya da
Dindar.
dindar nesil yetiştirmek isteyen hedefler de kamuoyunda okuduk. Yani 19 yıllık AK Parti iktidarının çocukları Z kuşağını dindarlaştıramadığını ya da İslamlaştıramadığını görüyoruz. Yani toplumun Z kuşağının neredeyse %85'i hiçbir inanç ve ibadetlerini yerine getirmediğini ifade ediyor. Bu önemli. Demek ki hele de %29'luk, yani neredeyse 3 kişiden biri kendisini dinsiz olarak tanımlıyor. Yani hiçbir dine inanmadığını söylüyor. Bu önemli. Neden? Önümüzdeki süreçte sosyoloji anlamında örneğin Çin'de bu rakam çok yüksektir. Rusya'da da yüksektir. Batı'da ise din Dindar değildir ama bir dine mensuptur. Ama doğuya gittikçe, yani Rusya gibi ya da Çin gibi ülkelerde dinsizlik, deizm gibi kavramların arttığını görüyoruz. Nitekim AK Parti'ye yakın bazı kurumların da ara ara yeni nesilde dinsizliğin giderek arttığını söylüyor. Ama buna rağmen örneğin çok sayıda İmam Hatip liseleri açıldı. Fakat İmam Hatiplerin dolmadığını, tercih edilemediğini görüyoruz. Ama buna rağmen halen devam ediyor. Aydın kadın erkeklerin aynı ortamda eğitim alamaması, belki dinin daha sosyolojik anlamda iyi bir şekilde anlatılamaması kamu kurumlarında ve kamuoyunda ciddi negatif örneklerin İslam'a bakış açısının negatif olarak göstererek gençler uzaklaşabiliyor. Yani örnek bir model olmadığından gençlerin sürdürülebilir bir şekilde bir dinin etrafında olmadığını görüyoruz.
Evet. Murat Bey, bu Z kuşağı dediğimiz, yani 2000 yılından sonra doğan çocuklarımız kaç kişi? Nüfusu nedir Z kuşağının?
Biz 2005 ve 2000'i baz aldık. Bunların oranı 2023'te %20 olacak. Sandığa gidip oy kullanma potansiyeli ve ciddi bir orana sahip olacaklar. 2023'te Z kuşağında oy verebilir bir duruma gelen seçmen sayısı %20 olacak. Esas
Öyle mi? Ya toplam seçmenin %20'sini mi oluşturacaklar?
evet, yeni seçmenlerin gelmesiyle birlikte bu rakam, çünkü devam edeceğiz. İşte şu an çocuk 16 yaşındadır. Bu yıl 17'ye giriyor, seneye 18'e giriyor, 19'a girecek.
Hı hı.
Yani 15 yaşındaki bir genç şu an 3 yıl sonra oy kullanabiliyor. O yüzden şu an seçmen olarak görmediğimiz 15 yaşında gençler var.
Evet.
Bunlar 3 yıl sonra oy kullanacaklar. O yüzden bu seçmen her geçen gün büyüyor. Yani biz 15 ila 20 yaşı baz aldık. Bunların oranı 2023'te %20 oluyor. Aslında 15 yaşın altında da olanlar var. Onların oranı da ciddi anlamda var. Onların oranı da %30 civarında. Şu anki oy oranı, seçmen sayısı demeyelim, nüfusu diyelim. 15 yaşın altında ülke nüfusumuzun %30'luk kısmını oluşturuyor çocuklar 15'in altında.
Hı.
Ama 15 ile 20 yaş arasında 2023'te oy kullanacakların oranı ise her 5 kişiden biri, yani %20. Hafızamızı hatırlayalım. Türkiye'de prestijli bir araştırma merkezi olan Ipsos'un da sandık bazlı anketlerinde Yüzde şöyle ifade edeyim, ilk defa sandığa gidip oy kullanan seçmenin 2018'de %78'i Cumhur İttifakı'na oy vermedi. Ben onlardan daha önce bir rapor yayınladım.
Hı.
Bana göre ise ilk defa gidip oy kullanan kişilerin %76'sı Cumhur İttifakı'na oy vermedi. İki araştırma şirketinde benzer sonuçları var.
Benzer.
Bunu demek istiyoruz.
Evet.
İlk defa gidip oy kullanan veya 18 ile 20 yaş arası veya 20 ile 25 arası gençler, yeni nesiller, bunlar da Cumhur İttifakı'na oy vermedi. Genel olarak 18 ile 27 yaş arası 2018'de sandığa gidip oy verenlerin sadece ve sadece %25'i Cumhur İttifakı'na oy verdi. Yani 4 kişiden biri vermedi. 4 kişiden 3'ü muhalefete oy verdi. Yeni nesilde, efendim yeni nesilde ise, yani yeni Z kuşağında ise hükümete ılımlı bakanların oranı %15.
2018'de değil mi?
Yani %85'i ılımlı bakmıyor. Negatif baktığını görüyoruz. Ve işin ilginç tarafı, bu seçmen
Pardon, %85'i mi olumlu bakmıyor diyorsun?
olumlu bakmıyor.
Z kuşağının %85'i iktidara olumsuz bakıyor.
Evet, %82,5 diyebiliriz. Resmi rakamımıza göre.
Hı hı.
Burada ilginç olan bir nokta, şu an Y ve X kuşağının %70'e yakını HDP'ye negatif bakıyor ve asla oy vermem diyor. Fakat Z kuşağında ise HDP'ye %70'lik bir kitle ılımlı, pozitif baktığı görülüyor.
Hı hı.
Yani diyor ki ben diyor kendimi Atatürkçü görmüyorum diyor. Ya da muhafazakar veya dindar görmüyorum diyor. Ben diyor bu tür değer ve kavramların dışındayım diyor. Bu çocuklarımız dijital bir dünyada doğdular. Sizin de benim de 2010 öncesi milattan önce gibiydi. 2010'dan sonra teknolojiyle kavuştuk. Dünyadaki gelişmeleri takip ettik. Dünya aslında Türkiye'de olan bitenler bizim yaşamımızı, konforumuzu arttırmadı. Bizi Avrupa'daki, Amerika'daki yeni teknolojiler, yüksek teknolojiler yaşamlarımızı kolaylaştırdı. Ve biz 2010 öncesini milattan önce nasıl görüyorsak bu gençler de şu anki siyasi kavramları, siyasi kavgaları negatif görüyor ve ötekileştiriyor.
Peki.
Ben diyor Benim kavramım diyor, demokrat diyor, adalet diyor, hukuk diyor, insan hakları diyor. Cinsiyet ayrımcılığına karşı kadın hakları, çocuk hakları ve çevre politikaları, özellikle çevre politikaları, bakın Y kuşağının gezi olaylarını en yoğun yaşayan nesildi. Y kuşağından Z kuşağına aktarım oldu. Çevre politikaları Y kuşağının mirası oldu Z kuşağına. Şu an Z kuşağının %85'i kendisini çevreci olarak tanımlıyor. Aktif mesela, aktif kutuplaştıran siyaset yerine daha soft, insanları insan haklarından, ifade özgürlüğü gibi çevre haklarıyla bu çocukları ancak kucaklayabilir.
Murat Bey.
Dinle veya farklı kavramlarla, ideolojilerle bu gençleri kavrayamaz. Çok önemli bir ayrıntı söyleyeyim Şaban Bey.
Hı hı.
Bakın, her 5 kişiden biri 2023'te oy kullanıyor ve bu çocuklar diyor ki %85'i ben diyor siyasi gidip sandıkta oy vereceğim ama anne ve babamı dinlemem diyor. Onlar istediğine verebilir. Ama diyor ben diyor kendim yönünde oy kullanmasını yönünde çalışırım diyor. Yani %20, %30'a çıkabilir. Bir ana muhalefet kadar oy potansiyeli olan bir kuşak var.
Hı hı.
Etkileşimle ebeveynlerinin de oy verme davranışlarını değiştirebilir. Örneğin siz veya arkadaşlarınızı düşünün geçmişte. Anne ve babalarınızın siyasi ideolojilerini gerek yumuşattınız, gerek değiştirdiniz veya o çerçevenin içerisinde paylaşımlar mutlaka yaptınız. Bu nesil daha paylaşımcı, birlik, beraberlik içerisinde yaşamayı, demokrasi kavramını, liyakat gibi kavramları çok benimsiyor ve ekip çalışmasına müsait arkadaşlar. İşin ilginç tarafı 2023'te ise 12 yaş ile 20 yaş arasındaki bu genç profili içerisinde 2023'teki iş hacminin içinde olacaklar. %40 civarında. Yani her 100 çalışandan 40'ı Z kuşağında olacak. Tarım da biliyorsunuz 12 yaşında.
2023'te.
Evet, iş hacminde de yer alacaklar.
Hı hı.
Yani evet.
Peki Murat Bey, şimdi bu Z kuşağı hangi partiye yakın duruyor? Şimdi yaptığınız bu tarif, şimdi siyasette arası nasıl? Mevcut partilerden işte ben şuna yönelirim, şu partiye veririm. Şimdi dedin ki %75'i AKP ve MHP'ye oy vermedi 2018'de ilk defa oy kullananlar.
Peki şimdiki Z kuşağı 2023'te oy kullanacak, ilk defa oy kullanacak çocuklarımız, gençlerimiz hangi partiye daha çok eğilim gösteriyor, yakınlık gösteriyor?
Evet, bu gençlerin %65'i şu anki siyasi partileri beğenmiyor esasında.
%65'i.
Evet, ama bu çocuklar kendilerini sola daha yakın hissediyorlar, sosyalizme yakın hissediyorlar. Yeşillere benzer Türkiye'de bir siyasi parti kurulabilirse bu gençler oraya yönelebilirler. Cumhuriyet Halk Partisi daha demokratik açılımlar gerçekleştirirse, Türkiye'nin değerleri ve kavramlarıyla ilgili ve aynı zamanda insani değerlerle ilgili hayvan hakları, çocuk hakları, çevre hakları gibi politikalarını revize ederse, yani Cumhuriyet Halk Partisi sadece milliyetçilik, halkçılık, devletçilik gibi politikaları bir anlamda sürdürmeli ama bu kavramların yanına 2023 hedefi koymalı. Bunları yaparsa hangi siyasi partinin, sadece AKP'yi duyuyoruz ama belirsiz, ucu açık 2023 hedefinden bahsediyorlar.
Anladım.
Onun içeriğinin de ne olduğunu tam olarak anlayamadık. Cumhuriyet Halk Partisi de 2023 hedefini söylemeli.
Peki.
İşte bu politikalar içerisinde çevrecilik, insan hakları, cinsiyet ayrımcılığı olmayan gibi kavramlar olmalı. Şunu da ifade edeyim. Bu gençlerin Cumhurbaşkanlığında ise Muharrem İnce Bey'le tanıştı. Ve aynı zamanda da bu gönül bağı devam ediyor. Şu an bu gençlerin en çok beğendiği birinci sırada Muharrem İnce Bey'in olduğu görülüyor. 2018'deki evet, Ekrem İmamoğlu Bey de gençleri hareketlendirdi İstanbul bölgesinde özellikle ama ülke politikası yapamadı Ekrem İmamoğlu Bey. O dönemde kucaklayıcı söylemlerde bulundu. Fakat o da belki şu an ötekileştirdiği için ya da ötekileştirdiği gibi düşünen kavramlar içerisinde kalmış olabilir. Eski siyasilere içerisinde Muharrem İnce Bey gibi, aynı zamanda Kemal Kılıçdaroğlu gibi, Demirtaş gibi, Sayın Demirtaş gibi, Selahattin Demirtaş gibi isimlere de benimsiyorlar ve olumlu baktıklarını söylüyorlar. Özellikle yine de Cumhuriyet Halk Partisi ve HDP bu Z kuşağının içerisinde en etkili siyasi partiler olduğu görülüyor.
Peki. Teşekkür ederim. Şimdi son soru Z kuşağı ile ilgili. Anladığım kadarıyla küresel bir kuşak bu. Biraz Türkiye'nin sınırlarının ötesinde dünyayı tekil gören bir kuşakla karşı karşıyayız. Bu teknoloji ve iletişim, internet ortamında yetişmiş olmalarının da büyük etkisiyle. Peki bu çocuklarımız hani milli ve manevi değerler deriz ya, Türkiye Cumhuriyeti'ne bağlılık duygusu. Onu ölçebildiniz mi? Yani Ülkeyle ilişkilerini nasıl görüyorlar?
Bu gençlerin %75'lik, %77'lik bir kitle Türkiye'de şu an siyasi kavgalar içerisinde olan muhafazakarlık, dindarlık gibi, cumhuriyetçilik, Atatürkçülük gibi, hatta laikliği de dahil eder isek bu kavramlar içerisinde sıkışmadığını, bunlar için bu değerler çok önemli olmadığını görüyoruz. Bu gençlerin daha çok dijitalleştiklerinden dolayı yeni dünyalar arayışı içerisinde ve her geçen gün ülkedeki haberleri takip etme oranları da azalıyor. Batı'yı daha çok takip ediyorlar. Sosyal medyayı çok aktif kullanıyorlar. Örneğin %75'lik bir kitle Instagram kullandığı görülüyor. YouTube'da neredeyse her 3 kişiden biri YouTube kullandığı görülüyor ve günde ortalama 70 tane video izliyor. Ve kendisinin hedef ve filtrelemeleriyle izledikleri görülüyor. Konu başlıklarına göre izledikleri görülüyor. Bu gençleri bir yerde sınırlandırmak, bakmak çok mümkün değil. Bunlar benim yeni dünyam dediği yüksek teknolojiyle biz aslında onları kazanabiliriz. Onlar için ulusalcılık, onlar için milliyetçilik esasında ülke ekonomisinin ve yaşam standartlarının ve iş bulma kolaylığı olacaktır. Onlara göre gerçek milliyetçilik, gerçek ulusalcılık bu kavramlar üzerinde olacak. O yüzden 2023 Cumhurbaşkanı adayının yüksek teknoloji dilini kullanabilen, dijital dili kullanabilen bir aday olması gerekiyor. O yüzden bu nesili kazanabilmek için bu yönde propaganda yapmaları gerekiyor. Düşünün, siz kara propaganda yaparak, kutuplaştırarak bu seçmeni kazanmanız çok mümkün görünmüyor. O yüzden daha demokrat, daha liberal davranmaları gerekiyor. Ve bu çocuklar ebeveynlerini de %50 oranında etkileyebilir. %20, %30'a çıkabilir.
Yani ebeveynlerin oy vereceği partiyi de değiştirebilirler ikna güçleriyle diyorsun.
Evet, doğru.
Hı hı. Tamam. Çok enteresan, küresel sınırları kaldırmış bir gençlikle karşı karşıyayız önümüzdeki birkaç yılda.
Doğru.
Güzel, bu da hakikaten güzel. İşte küreselleşme ise bu, yani zihinlerde küreselleşme, kuşakla küreselleşme, biraz da medenileşme de aynı zamanda bu, değil mi? Yani
Evet.
İşte çevrecilik, adalet, hukuk, liyakat, işte iyi yetişmişlik filan, bunları arayan bir gençlikle karşı karşıyayız.
Çok doğru.
Öyle. Şimdi Murat Bey, son olarak bu Ayasofya tartışmasını soracağım. Bu Z kuşağından bağımsız olarak. İşte Temmuz'da Danıştay karar verecek ve Ayasofya'yı biz işte müze olmaktan çıkarıp cami yapacağız, ibadete açacağız diyor AKP yöneticileri. Ama geçtiğimiz günlerde İYİ Parti'nin mecliste işte Ayasofya'yı cami yapalım diye verdiği önergeyi AKP oylarıyla reddettiler. MHP çekimser kaldı. Sayın Bahçeli ona rağmen diyor ki işte Ayasofya'da ezan sesi olacak, Ayasofya ibadete açılacak diyor. Nedir bu konu Allah aşkına bir araştırmacı olarak nasıl görüyorsunuz?
Evet, aslında baktığımız zaman AK Parti iktidara geldiği süreye baktığınız zaman 18-19 yıllık bir zaman geçmiş. Bu süre içerisinde neden bunu yapmadı diye bakabiliriz. Ve bu AK Parti ideolojisi içerisinde siyasal İslam yer ediniyor. Ve siyasal İslamcıların bugüne kadar Ayasofya önünde çok propaganda veya protesto eylemleri yaptığı çok nadir olmuştur. Fakat ülkücüler kurulduğu itibarisi, ülkücüler yani MHP bu günden bu yana neredeyse birkaç yıl içerisinde yani 2 yıl içerisinde bir tane en az protesto eylemleri yapmışlardır.
MHP'liler.
Hatta ciddi propagandalar yapmışlardır ve diri tutmuşlardır. Bu Ayasofya açılma mevzusu AK Parti'nin ciddi anlamda oy kaybetmesi ve Milliyetçi Hareket Partisi'nin de ciddi anlamda oy kaybetmesinden dolayı Cumhur İttifakı'ndan kopan, uzaklaşan milliyetçi oyları ve mütedeyyin olan bu milliyetçi oyları kendilerine çekmek için MHP tabanındaki oyları kendilerine çekme politikası olarak okuyabiliriz. Çünkü siyasi partilerin genel başkanlarının söylemleri ve politikaları kendileri nerede eksikliğinin olduğunu bize şifrelerini veriyor.
Evet.
O yüzden Sayın Erdoğan'ın Ayasofya açılımı aslında Milliyetçi Hareket Partisi'nin tabanını Cumhur İttifakı'nın içerisinde diri tutmak, sürdürülebilir bir politikaya içerisinde koyma arzusudur. Fakat bu tür politikalar aspirin niteliğindedir, gelip geçicidir. 3 ay sonra, 5 ay sonra bu unutulabilir. Türkiye'nin en önemli konularından birisi ekonomi ve salgın ve hükümetin bu anlamda ciddi çalışmaları var. Muhalefetin de takdir ettiği sağlık çalışmalarında olduğunu görüyoruz. Fakat vatandaş bu yeterli değil diyor. Daha büyük hizmet arzusu içerisinde insanlarını konforunu arttırmak yönüne devletimizin daha aktif bir şekilde çalışma yaparsa bu süreci kolay aşacaklardır.
Evet.
Evet. Murat Bey çok teşekkür ediyorum.
Bir konu
Katıldığın için, değerlendirme için. Buyur.
bir eklemek daha istediğim bir konu var. Daraltılmış seçim sistemi. Bu çok vahim bir olay ve buna muhalefetin de iktidarın da mesafeli olması gerekir.
Hı hı.
Neden? Yarın bir gün AK Parti'de daraltılmış seçim sisteminin mağduru olabilir. AK Parti tabii.
Öyle mi? Neden?
Neden? Z kuşağı geliyor. %20'lik oy oranı %30'a çıkabilir. AK Parti ileriki aşamada baraj sorunu dahi yaşayabilir. 3 yıl veya 10 yıl sonrasında. O yüzden nasıl biz yargının ve demokrasinin, adaletin hepimiz için gerekli olduğunu, daha objektif olması gerektiğini savunuyorsak, baraj sistemi de daha demokratik olmalı. Ben size örnek vereyim. 1987 ve 1991 yılında daraltılmış seçim sistemi Türkiye'de uygulandı. Ve DSP o yıllarda %11 civarında oy aldı. Yani ülkede yaşayan her 100 vatandaştan 11'i DSP'ye oy verdi.
Evet.
1991 yakın tarih.
Doğru.
Fakat meclisteki temsil oranı 1,5'a düşürüldü. Yani düşünebiliyor musunuz? Normalde 28 tane ya da 25 tane milletvekili alması gerekirken 3 tane milletvekili almıştır. Örnek veriyorum bu.
Doğru.
Aynı zamanda DYP o dönemde %28 oy almıştı. Meclisteki temsil oranı %39'a çıktı. Yani düşünebiliyor musunuz? 4 milletvekilinden birini kazanıyor. Bir anda bu yasadan dolayı 3 milletvekilinden birini almış oluyor. Çoğunluğu elde ediyor. Bu yüzden Cumhuriyet Halk Partisi ve AK Parti bu daraltılmış seçim, dar seçim sisteminden en avantajlı partiler olarak çıkacak. Oylar azaldığı için yeni bir model bulunmaya çalışılıyor. Bu demokrasiye, temsil yeteneğine zarar verir. İnsanları kaygıya, endişeye tutabilir. Aynı zamanda uluslararası arenada yabancı sermayenin Türkiye'ye gelmesinde zorluklar yaşatabilir.
Evet. Umarız siyasetçiler aklını başına alır ve hani yarın kendilerine de engel olacak bir işte dar bölge seçim sistemiyle günlük parti çıkarlarıyla hani şey yapmazlar, davranmazlar diyelim. Murat Gezici çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar.